Selam hepinize arkadaşlar. PES'te bugün kutu açıyoruz. PES'i ben daha yeni yükledim. Yani taktikleriniz varsa yazabilirsiniz. Böyle bir hesabım var. Neyse, açmaya başlayalım. İlk şundan başlayalım. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Aslında ne verecek ki Rashford kaçlık? Sanırım Rashford siyah top. Evet. Normal halini verir diye düşünüyorum. Hem normal hali değilmiş. İyi. Tamam. Arkadaşlar bir de burada Ronaldo diyor da bekle bir saniye. Bu 94'lük. Bu kaçlık? Ne alaka ki? Şu iyi iyi. Tamam. Arkadaşlar düşünsenize bak. Şuradan Ronaldo'yu alacağım. Şuradan Messi'yi. Sonra şundan da açacağım. Bundan da Neymar çıkarsa forvetim Ronaldo, Messi, Neymar. Öf, mük. Tamam, devam edelim. Şunu geçelim ya. Arkadaşlar hangi Ronaldo'yu oynatayım? Siz bana yazın yorumlara hangisi daha iyiyse. Tamam, haydi açıyorum. Bakalım kim açacak, kim çıkacak hiç bilinmiyor. Duf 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 duf. Oh my god. Bu Ronaldo olmalı. 7 numara. Dybala mıydı? Keltoş. Ronaldo. Oh my god. <laughs> Tamam, devam edelim. Ben artık şunu ne ikinci Ronaldo'da geçeceğim. Bu oy icon moment in the game. İşte Messi'miz. Yaşlı dede Messi. Fotoğrafta daha genç gözüküyor. Şunu da geçmeyeyim hadi. Hadi bakalım. Bismillah. Sanki ne çıkacağını bilmiyorum. Dı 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 dı.
Dı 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 dı. Oh my god, bu kim? Üst üste iki icon moment ve oy! Ay no. Tamam, şimdi asıl önemli konudayız. Buradan kaleci istiyorum. Yani kalecim kötü. Hadi kaleci. İspanya'da Ter Stegen var. Bari Ramos olsun. Defans mıydı, orta saha mıydı ya? Şimdi hangisi? Yes, Varane stoper. Güzel. Tamam, şimdi az konudayız. Neymar istiyorum. Haydi bakalım, haydi bismillah. Oo. Kaleci Alisson da olur. Evet. Pizzi, pizza, pizza, pizzi. Mama, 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 mama. Pizzi'den 3 tane verirse onu Neymar'la takas edeceğim. Pizzi istiyorum. Ya direkt Neymar ya da 3 tane Pizzi. Suarez. Oy, 93'lük. Güzel, nice o. Hadi lan bir Neymar ver. Neymar'ın da tipi şu. Paris'te bir tane orta saha vardı. Ona benziyor bu fotoğrafta. Arkadaşlar, oyunda Neymar çok güzel çalım atıyormuş. Öyle diyorum. Bu ne şanssızdı ya. Neyse, bakalım team'i kuralım. Nasıl bir team ortaya çıkmış. Dı dı dın dın dırın dın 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 dın. Bakılıyordu olsun. Bir sorun var. Bende Os oynayan oyuncu yok. Ne yapacağız? Ben bunu fullerim yalnız. Sen sola çıksın Ronaldo. Oynanalım. Ben bunları bir yükselteyim. Forvet'te Suarez oynasın. Pizzi. Sen ağla oğlum. Olsun, 89'luk oynayayım, oynuyor yani. Ne problem?
Yalnız team azıcık şekillenmeye başladı. Gir içeriye eşek. Tamam, çok da iyi bir team olmasa da bence idare eder. Bari göbek oyna göbek. Dın dın dın. Bu her türde oynuyor. Tamam, şimdi fulleme zamanı. Yalnız güzel fullenecekler. İyice dikkatli izleyin. Tıt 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 tıt. Ben Messi'nin oynadığı şeyi yapacağım. Bu kadar yeter bence. Hadi lan 101'lik ya da 102 oluyordu bu. Sanırım 90, 100'lük ya da 99'luktur diye düşünüyorum. Durun bir saniye. Ben neden boşa masraf yapayım ki? Buradan alırım şu iki saçma sakalak artlarımızı alırım. Dur. Bekleyin bir saniye. Yok. Bu kalsın. Okazaki. Yallah. Tamam, şimdi fullemeye devam. Bunlar Messi'ye yeter mi? 4 adam vs Messi. Bakalım. 4 adam mı kazan? Messi tek attı mübarek. Yallah Cheaper'a. İlla diyorsun ki bunlardan bahset. Öf ya. Oğlum senin nasıl Messi? Arkadaşlar bu Messi bozuk mu? Yani biriniz bana söylesin çünkü. Yani bozuk gibi davrandığı için. Bari 99'luk olsaydı. Şimdi iki Ronaldo'yu fullemek zor olacaktır. Hadi bakalım. Antrenörler biter, antrenörler biterse benim suçum değil. Hepsi Ronaldo ile Messi'nin suçu.
Al cimri Ronaldo. İki tane bassak zarardayız. O yüzden zararda olmalıyız. Bas yallah bi. Tamam, o yine kal. Şimdi al 6 tane. Gözün doysun. Pututu pututu fıtıtı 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 fıtıtı. Bu daha da artar mı ki? Tek bir sorun kaldı. Ben bir şunlara bakayım. 99, 93, 94, 80. Ne antrenmanı ya? Ben şunu oynatacağım. O zaman bunu fulleyek. Artık Suarez Allah ne verdiyse yani kardeşim. Oluyorsan ol, olmuyorsan olma. Bence buna bir level daha bassam zarar da olmam. Adı üstünde Suarez. Dur dur. Zarardayım. Bakalım şimdi olacaklara. Sanırım bu video benim en uzun oyun videom oldu. Ama team de güzel oldu ya. Bir dur yerinde. Ben böyle yapacağım. Böyle daha iyi. Ben öbür Ronaldo'yu satayım bari ya. Onun antrenör alacağım. Oha, hayır. Kaç veriyorum?
Bunlar takımda oynamıyor. Oynuyorsa azıcık zarardayız ama ben bunları oynatmam. Neyse arkadaşlar, bay bay.